Şu giriş ne zaman değişiyor ya? Mülayimin patikleri. Oğlum bu ne zaman, bu giriş farklı ne zaman ya? Oğlum Kurtlar Vadisi'nden sıkıldık ya.
Evet arkadaşlar, böyle bir yazı yazmışlar. Yani bu merdivenleri erkek öğrenciler kullanamıyormuş. Kullanıyorum amına koyayım. Al. Al. Amına koyarım merdivenim. Al. Al. Kullanıyorum.
Dönüyorum eve, onunla olmadım bilmeden adım.
Abi bu ne böyle ya, insanlar çok agresif. Fındık.
Ne fındığı lan yarra?
Haberi var mı? Bende bir bilgi var, çok soğukmuş oralar. Nasıl düzelecek sendeki havalar? Her şeyin bir ilki var, bu kalbin bir fikri var.
Yemek nerede?
Benim hatam.
Hı?
Benim hatam.
Yemek nerede?
Yok şef.
Yoruldum. Ne aldın yine? Poşette ne var? Buna, oğlum buna para verilir mi ya? Biz Antep fıstığı yiyecek adam mıyız oğlum ya? Bizde o ağız yok. Kaç para verdin lan buna? 300 lira mı? Heh!
Burası bizim mahalle. Adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Hayrola abi, niye alıyorsun?
Çok merak etmiştim bunu.
Ben mahvoldum. Abi çok büyük bir hata yaptım. Ben bittim.
Moruk o kaskın aynısını aldım. Geçen Trendyol'dan bak Ali getirsin. O kaskın sen 4000'e mi almıştın? Ben gittim bak Ali getir onu.
You crush my heart and say it's nothing. You broke me down, I kept on cutting. I lay for you, and now I'm gushing. I lay for you, but you never. Bye bye. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem.
Ne?
Oha!
Anasının amı.
Anasının amı.